Merhabalar, Das Gurbet'in 6. bölümündeyiz. İç çekim tabii ki. Almanya'da şu an özellikle benim yaşadığım eyalette diyebilirim, sokağa çıkma yasağı ilan edildi. O yüzden son 2 gündür tamamen evlere hapsolmuş durumdayız. Sokaklarda polis araçları anons yapıyor. Sadece bizim hangi şartlarda sokağa çıkabileceğimizi hatırlatıyorlar. Bunlar market alışverişleri olabilir, doktor veya eczane olabilir, banka ve postane olabilir ve sadece aynı evde yaşayan insanların beraber yaptığı sporlar ya da tek başımıza yapabileceğimiz sporlar olabilir. Ama bunların hepsini de ispatlamak zorundayız. Ispatlayamadığımız halde de 25.000 euroya varan para cezaları var. O nedenle kimsecikler yok sokaklarda. Gerçekten herkes evinde. Öncelikle zaten sokağa çıkma yasağı gelmeden de birçok yerin girişleri, yani ormanların girişleri falan kapatılmıştı. Çocuk parklarının etrafları çevrilmişti. Oralara girişimiz kesinlikle yasaktı artık. Ve son 4-5 haftadır Almanya'nın yaşadığı bu korona etkisi sonuçta bizleri de evde kapattı. Das Gurbet'e biz başlarken bizim gibi, benim gibi gelen başka arkadaşlarımın serüvenlerini de dinleriz. Onlarla beraber özellikle dış mekan çekimleri yaparız çünkü önümüz bahar diye konuşmuştuk. Maalesef bir anda koronanın etkisiyle hepimiz evlere kapanmış durumdayız ve hepimiz birbirimize şu an hangi filmleri izlemeleri gerektiğini, hangi kitaplar ve hangi eğitimler faydalı <laughs> diye birbirimizle bilgi paylaşır durumdayız maalesef. Umarım her şey Türkiye'de de iyi gider ve bir şekilde korona pandemini de atlatabiliriz. 4 hafta önce başladı aslında burada 4-5 haftalık bir serüven. Ve ben ilk etapta Almanya'da korona vakası görüldüğünde sadece markete gidip dezenfektan almak istemiştim ve gördüğüm tablo çok farklıydı. Hiçbir şekilde tuvalet kağıdı, kağıt havlu, kağıt mendil yoktu. Raf tamamen boştu. Sabun ve dezenfektanlar tamamen boştu. Hiçbir şekilde dezenfektan bulamadım. Sabun çok az ara ara bulabildim sonrasında. Havlu kağıt bulabildim. Daha 2 gün önce, 4 hafta sonra ilk defa bir markette tuvalet kağıdı bulabildim. Ve hakikaten WhatsApp gruplarında da <laughs> o şu markette tuvalet kağıdı varmış, oraya gidebilirsiniz gibi şeyler oldu. Yani gerçekten komik ama biraz trajikomik. İlk defa bir markette de dediğim gibi cuma günü bir tam sokağa çıkma yasağı öncesinde bir paket, bir müşteriye bir paket izniyle tuvalet kağıdı bulabildim. Sonrasında direkt makarnalar, makarna sosları, ton balıkları gibi konserve ürünler bitmişti. Süt bulamamıştım bir süre. Paskalya geliyor. Aslında her yerin yumurtalar olması ve yumurtaların boyanması gerekiyor. Ama yumurtalar bile bitmişti bir dönem. Dün de gidemedim. Bir önceki gün gittiğimde sanırım bir paket yumurta bulabildim. Evet, Cuma günü bir paket yumurta buldum. Ben alışverişlerimi, peynirlerimi vesaire her şeyimi son kullanma tarihlerine göre bakarak yaptım. Stokladım ve raflara da o düzenle dizdim. Hangi ürün hangisiyle tüketilmeli ve bunların son kullanma tarihleri nelerdir diye. Hiçbir ürünün de Ziyan olmasını da istemiyorum açıkçası. O yüzden çok güzel planlamamı evin içerisinde yaptım ve şu anda da evde işte şurada gördüğünüz puzzle'ım 3000 parça, şurada gördüğünüz battaniyem Netflix filmleri için. Evde de hazır bir şekilde kitap okuyarak, ders çalışarak, zaten şirkette de artık home office'iz yani uzun süredir. Evden çalışmalarımızı yaparak bir şekilde kendi önlemlerimizi alıyoruz. Sadece kendi önlemlerimizi almıyoruz. Devlet de dediğim gibi yasak getirdi. Ama bir video var, ben çok beğendim. Tamamen Alman mantalitesi. Yani bana acayip uyuyor. Ben çok analitik bir insanım. Ve o videoda da neden bizim evlerde kalmamız, bunun yayılımının yavaşlatıldığı takdirde nasıl üstesinden gelebileceğimizle ilgili bir ZDF kanalı bir video yapmış. Ben onu da sizinle paylaşmak ve birazcık da Türkçe olarak anlatmak istiyorum. Şimdi analizlere göre deniyor ki Almanya'nın 2/3'ü yaklaşık olarak 2/3'ü kontakt halinde olacak bu virüsle. Bu 2/3'ün de %20'si doktor yardımına ihtiyaç duyacak ve %6'lık bir kısım da aslında yoğun bakım şeklinde bir tedaviye ihtiyaç duyacak. Bu %6 küçük gibi durabilir ama 1 milyon kişiden fazla arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi virüsün yayılımı da aslında eksponansiyel olarak ve gördüğünüz gibi şurada videoyu durdurmak istiyorum. Almanya'nın kapasitesi, hastane kapasitesi bu seviyelerde. Yani modern bir destek almak istiyorsak Almanya'da klinik kapasitemiz bu şekilde. Ama virüs çok hızlı yayıldığı için ve çok ciddi anlamda yükseldiği için eksponansiyel olarak bir şekilde bu kapasiteye geçecek. Zaten bu buradaki paniği yaratan etmen. Bunun geçmesi halinde de tabii ki bizler sağlık desteği alamayacağız. Ne kadar ki süreyi uzatırsak ve birbirimizle aslında işte temasta bulunmayıp bu süreçte zamanı uzatabilirsek, bize bu virüsün bulaşma ihtimalini uzatabilirsek ve biz bu limitin altında tutabilirsek bu doktor ihtiyacı olan ve yoğun bakım desteğine ihtiyacı olan hastaları klinik kapasitemizin altında tutabilirsek o zamanki biz koronayla mücadelemizi çok daha ciddi anlamda iyi bir şekilde verebiliriz. Aslında mesaj çok net. Evet, aslında konsept bu. Yani o rakamlar sadece Almanya için geçerli değil, bir tık yukarıda olabilir hastane kapasiteniz, aşağıda olabilir, yayılımı değişik olabilir. Ama mantık bu. Burada sadece söylemek istediğim şey devlet ve halk ciddi anlamda işi ciddiye alıyor. Tamamen bilimsel yaklaşımlar söz konusu Almanya'da. O nedenle de birazcık izlemek ve bu krizin nasıl yönetildiğini takip etmek adına da aslında birazcık da fırsat bizler için.
Böyle Das Gurbet'in 6. bölümünde korona konuştuk maalesef. Hiç hesapta yoktu. Umarım bir sonraki bölümlerde bu sürecin aşılması ve bu süreçten aldığımız dersleri ve birazcık da artık arkadaşlarımızla olan serüvenlerimizi paylaşabileceğimiz sağlıklı, özgür çekimler yapabiliriz. Hepinize sevgiler, iyi bakın kendinize, sağlıklı kalın.